LinaveLara. Aa, bu.
Tamam.
Tamam bu da en küçüğü.
O da çok güzelmiş. Ne o? Sakız makinesi mi?
He, evet. Ver biraz tam yerine.
Hadi gidelim babanızı bulalım.
Bu. Ama siz nerede?
Soslu olsun mu? Olsun değil mi soslu?
Olsun.
Ben sos istemiyorum.
Seviyorlar.
Sen istemiyor musun?
Ben şekerlerden istiyorum.
Abi şu şekerlerden istiyorum.
Ben de istiyorum.
Bundan mı Lina?
İstiyorum.
Hangisinden?
İkisinden.
Tamam.
Ben de ikisinden.
Bir tane bir topla.
Bir top. Bir.
Al Lina'cığım. Sen
Beyaz,
Bir top o kadar.
hangi?
pembe. İstiyorum.
Bir top iyi ya.
Pembeliğin hangisi kızım?
Beyaz ne istiyorum?
Ne istiyorsun?
Sana çilekli alalım mı sen?
Ben de beyaz ne istiyorum şekerlerden.
Çilek. Bir dakika çilekli mi istiyorsun? Al. Çilekli var mı? Bir top çilekli alalım. Orada Aysel sen de mi Lina gibi istiyorsun?
Kızlar bu dondurmalar çok leziz. Hmm, bayılıyorum. Rengarenk birbirinden leziz dondurmalarım var. Sence en lezzetlisi hangisi?
İstersin.
Ay pastaların güzelliğine bak.
Bak bundan mı istersin? Bana bir bak. Asel Minacığım. Bundan mı istiyorsun? Üstüne çikolatalı mı olsun?
Şekerlerden.
Kap.
Çikolatadan bundan.
Olmaz ikisinden.
Burada
Heh, bence böyle daha güzel oldu. Al. Evet sen ne istiyorsun fıstık?
ben beyaz şekerlerden.
Hangisinden istiyorsun?
Şey ben
Ama bunlar çok güzel ya. Satmak istemiyorum. Hepsini ben yiyeceğim.
Lara mı sade istedin?
Ona da aynısını lütfen aynen. Dalga etmesin.
Sen, siz, hı? Siz ne alacaksınız?
Al bakalım prenses.
Almayın demiştim ben size.
Pembe ama.
Geri verin dondurmalarımı.
Tontoş.
Kızlar gelin bu tarafa. Kaçın çabuk yoksa dondurmacı geri alacak dondurmalarımızı. Ne yiyorsun?
Peloş.
Linoş.
Tamam bak.
Bakayım, bakayım.
Bağırmayın.
Oo.
Ben sana üç
Ha öyle bir şey yaptım ki şimdi kavun alayım, onu alayım.
Aşkım sen sıkıntı yok. Ben şimdi beş top alacağım ya.
O zaman anne ama yanlış üç koy. Ay yanlış üç koyacağım.
Aşkım sen bir tane de abla sakızlı alacağım.
Lina gel. Asel. Asel.
La tamam tamam almıyorum ya.
Lara.
<laughs> Bütün dondurmalarımı siz aldınız. Satmayacaktım ben size. Eyvah şimdi pastalarımı mı alacaksınız? Asla vermeyeceğim.
Pastalar.
Pastalı al. Hadi, hadi kızlar. Pastacı abla bize vermek istemiyor. Hadi gidelim buradan.
Gel. Asel. Asel. Asel gel.
Anneciğim ellemiyorsunuz. Maket ya bebeğim onlar.
Spider.
Hadi kızlar.
Lan yok.
Hadi yürüyün bakalım. Evet arkadaşlar bugünkü turumuz bu kadarcık. Abone olup videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.